Günaydın, hayırlı günler herkese. Bugün yine güne Liliş'le başlıyoruz. Niliş'ime kahvaltıya geldik. Ablaları, teyzeleri, amcaları. Kızım da sağ olsun bir kahvaltı hazırlamış. Şimdi kahvaltımızı edeceğiz. Temizliğimiz var. Nilişlere temizliğe geldi anneannesi. Niliş. Niliş. Kızım. Kızımız da güzel bir kahvaltı hazırlamış bize sağ olsun. Şimdi çaylar da koyacağım. Benim de evde buğdayım vardı. Kedilere ekiyorum. Bazen hedik yapıyorum. O da baktım kötü olmak üzere getirdim. Buna ne diyorduk Arif biz ya?
Sarı Bursa.
Hayır, sarı bursa değil. Hedik ha.
Biz geldik.
Hedik yapacağım. Çetenem, evde çetenem de vardı, onu da getirdim. Hoş geldiniz. Günaydın kızıma. Günaydın yavruma. Evet, biz kahvaltımızı ettik şimdi. Temizliğe başladık. Kızım süpürüyor Arif. Ben de cam sileceğim. Biraz cam tehlikeli ama yapacak bir şey yok. Yıllarca sildim artık. Kızımın çiçeklerini de çek Arif. Çiçeklerimiz de çok güzel. Temizliğimize başlıyoruz bismillah. Ben cam sileceğim. Kızım da buraları silip süpürecek. Gel Arif.
Ne?
Kolay gelsin Rabiş.
Sağ ol anneciğim, sana da.
Rabiş camlarım da çok kirlenmiş anneciğim.
Evet, en son sen silmiştin anneciğim çünkü.
Ben gelmeden silsen hep bana güvenmesen.
İşte ben hep sana güveniyorum.
Mutlu olurum da. Ben de iki eve birden bakıyorum. Ne yapayım ben de.
Evet, senin işin de zor.
Evet. Nilay'ımız da uyudu sağ olsun. Dedemiz de Nilay'a bakacak bugün. Biz de temizliğimiz devam ediyor. Camlarımı sildim. Dışı çok tehlikeliydi. Onu da sildim. Parıl parıl oldu. Şimdi temizliğe devam ediyoruz. Rabiş de bebişini doyuruyor. Eşim de çekimimizi yapıyor. Haydi bakalım. Evet, temizliğe devam. İki eve temizliğini de ben yapıyorum. Kızımın orayı, kendi temizliğimi. Benden de bir tane, ne yapayım bilmiyorum.
Evet. Biz temizliğimizi bitirdik. Evimiz tertemiz oldu. Ben bütün camları sildim. Eşim ve kızım süpürge ve silme işlerini yaptılar. Şimdi de kızımız yemek söyledi. Yemek yiyeceğiz. Yapmaya fırsatımız olmadı yemek. Hadi bize afiyet olsun. İşlerimizi bitirdik. Yemeğimizi de yedik. Rabiş de çay yaptı. Ben de hedik yapmıştım. Şöyle hediye göstereyim. Üzerine çetene koydum. Görüşürüz. Bize afiyet olsun.